Sevdim seni, yarama tuz basar gibi. Acısını içimde hissede hissede. Düştüm kör kuyuların içine. Çok karanlık, hiç görünmüyor dibi.
Kum taneleri gibi dağılmışım etrafa. Hangi sahraya düşeceğimi bilmeden. Takılıp kalmışım yorgun gecelerde. Sabahın seherinde seni göremeden.
Gecenin içine bir ateş düştü. Alevi içimi yaktı, yaktı kavurdu. Bu esen rüzgarlar dağları aşıp da bütün küllerimi ötelere savurdu.
İçim ürperiyor bu sessiz hallerden. Gelmiyorsun hala gittiğin yollardan. Şikayetim konuşmayan dillerden. Takat bırakmadı bende, her şeyi yıkıp devirdi.
Uzaklardan gelen gölgeler var. Sen misin diye heyecanım artar. Yaklaştıkça çok korkuyorum. Eğer ki değilse kalbimi sarsar.
Rüzgarlara eşlik et, usul usul gel. Kaybolduğum yerlerde beni yeniden bul. Sensiz hicrana dönen yüreğime deva ol. Koyma beni buralarda, sensiz garip ve çaresiz.
Rüzgarlara eşlik et, usul usul gel. Kaybolduğum yerlerde beni yeniden bul. Sensiz hicrana dönen yüreğime deva ol. Koyma, koyma beni buralarda. Sensiz, garip ve çaresiz. Koyma beni buralarda.